Hiç kimsenin hiçbir şey bilmediği yerde bir kişi her şeyi bilebilir. Evet Ali abi.
Evet Kutay. Kahve yemenden gelir. Moka değil moşa. Fincana dokundum.
Nabzı atmıyorsun.
Nabzı atmıyorsa espresso. Espresso öyle konuştuk.
Ali abi bak. Şu saatten sonra Ali'sin.
Ali.
Ali abi, Dali bak hepsi ikisi de tutuklandı önceki programda.
Ali abi. Dali abi.
Dali senin abin, bir de Ali abi var. Ali de büyük olduğu için abi diye sıfatlandırıyoruz onu.
Abi. Tamam onu anladım.
Bir abimiz o. Dali'nin kardeşini getirdik. Ali abinin Dali'ye anlatamadığı şeyleri ben Batu'ya nasıl anlatacağım?
Yavaşça. Kahve hemenden gelir. Moka değil moşa. Fincana dokundum. Nabzı atmıyorsa espresso.
Oğlum 3 videoyu bile izlememişsin ya. 2 videodan espri bunlar.
Nasıl? Üçü yayınladınız mı siz? Kanala aboneyim ben. Vallahi aboneyim.
Oğlum bir espri 3. videodan.
3 mü?
Moşa 3. videodan.
Bu arada moka yanlış söylemiştir. Vallahi.
Kim yanlış söylemiş?
Var ya burada sakallı. Sakallı. Sakallı.
Hı. O zaten Moşa değil Moka diyor.
Niye moşa diyor o zaman?
Moşa'nın olmadığını söylüyor zaten. Moşa demiş biri ona. O da diyor ki Moşa değil Moka. Espresso.
Tamam.
Espresso ölü.
Evet.
Eski pres.
Ex. Ex eski evet.
Hı. İşte espresso ölü gibi.
Pres ölü.
Şakaydı ya o.
Pres ölü mü demek?
Çok düşünme, şakaydı aslında o.
Düz şaka.
Şakaydı. Komiklik olsun diye bir ex vardı bizim için. Ex gelmiş Ali abiye. Biri ex demiş espresso diye.
Gülen var mı bunu?
Anlayanlar güldü. Ben kamera karşısında kasılıyorum.
Lan oğlum kalkın lan. Kalkın lan gevşekler sizi.
Ben kalayım ya. Burası vallahi güzel.
Ya git hadi. Ya hadi yürü yürü yürü.
Allah için ya.
Şaka yapmıştık.
Yürü.
Ben
Sadece Ali abi tutukladılar.
Tamam. Hayır.
kalkarım
5 kişiyi güldürürsen amına koyayım sana 5 lira vereceğim. Yürü git sen.
Ben gitmem.
Git lan.
<laughs> Haydi alın diyor.
Çok özlemişim.
Nasıl? Nasıl? Nasıl?
Siktir lan. Ahmet Kaya'nın şarkısında bahsettiği gibi beni tez saldılar. O kaldı içeride. <laughs>
<laughs>
Bunun ampulü nerede lan? Bugün diyorum ki bir eksiklik var lan dayı. Nereye aldın onu?
Ne yaptın lan?
He?
Nereye aldın?
Ampulü niye aldın?
Şöyle bir olay ama ciddi dinleyecekseniz anlatayım.
Şuraya gidip oturur musun?
Gel.
Abinin yanına geç otur.
Gel.
Ve bu saçma olayı anlat bize.
Gel bakalım.
Evet Batuhan, öncelikle kanala hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neden stüdyonun ekipmanlarını çaldığını bize bir anlatır mısın?
Şimdi
Kardeşim olarak anlatma çünkü birazdan bir şeylerle, materyallerle sana dalacağım ve çok merak ediyorum. Niye çaldın abicim stüdyonun ekipmanını?
burada kedilerle oynuyordum.
Tamam.
Kedilerle oynuyordum. Ayağım oraya geldi. Yani biraz saçma oldu ama öyle oldu yani.
Niye ampul almadın o zaman?
Param yoktu.
Niye o zaman ampulü kırdım demedin?
Aynı şey olmuyor mu yani? Sonuçta ampul yok.
Emotional damage.
Sen ampulü ayağınla nasıl vurdun lan?
Hayır. Lan oğlum kuru sıkı lan.
O ya kuru sıkı falan. Dur, dur. Anlat. Ampul alacağım. Al.
Sen şu masaya çıksan uzanamazsın lan oraya.
Kuru sıkı part yapayım. Harbiden ampul nerede oğlum?
Ne bileyim salladım ben aldım.
Bak benim Melih Gökçe'ye bağlan.